İyi günler arkadaşlar. Betülün Marifetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, normal boy yastık kılıfı ve bebek yastık kılıfı e, dikimini anlatacağım. E, <clears throat> ilk önce büyük boy olandan başlıyorum. Şu şekilde desenli bir poplin kumaş aldım. Tercih tamamen sizin. E, akfil kullanabilirsiniz, düz renkli kullanabilirsiniz, desenli kullanabilirsiniz, pamuk saten kullanabilirsiniz. Elinizde ne tür kumaş varsa onu kullanabilirsiniz. Ee, şimdi ölçüleri vereyim. Şu şekilde eni elli bir, elli bir buçuk santim. Şöyle göstereyim. Boyu ise şöyle bakalım. Boyu ise bir, e, bir kırk iki katı, bir yetmiş ebatında uzunluğu olması yeterli. Yani elli, elli bir buçuk, elli iki santime bir yetmiş uzunluğunda bir e, kumaş bizim bir tane yastık dikimimiz için yeterli. Şimdi nasıl yapıyoruz? Öncelikle e, bu yastık kısmımızın, yani şu kısmı elli, elli bir santimlik olan kısmı yastık kısmımızın ön kısmı olacak. Onun için de şöyle göstereyim. Yastığın ters yüzü. Önce şu, şu kısmı şu şekilde bakın bir, bir kez katlıyorum. Sonra bir kez daha katlıyorum. Bu genişlik tamamen size kalmış. Şöyle göstereyim. Buradaki genişlik tamamen size kalmış. Buradaki genişliği daha geniş de yapabilirsiniz. Daha dar da yapabilirsiniz. Hatta birazcık geniş yapıp böyle arkasını çevirip buradan dantel de dikebilirsiniz. Fisto, pamuklu fistolar dikebilirsiniz. Farklı bir renk koyabilirsiniz buraya. Bu tamamen size kalmış. Sizin hayal gücünüze kalmış. Ben sadece şu an en basit yöntemini anlatıyorum. Hiçbir şey, dantel, pamuklu fisto, hiçbir şey kullanmadan sadece tek renk kumaşla nasıl düz bir yastık kılıfı dikebiliriz, ben onu anlatıyorum. Ama detaylar tamamen size kalmış. Ben bu şekilde hemen bakayım kaç santim kıvırıyorum. Şöyle dört santimden şöyle bir kıvırıyorum.
Sonra bir kez daha kıvırıyorum. Aynı işlemi burayı iğneliyorum hemen. Aynı işlemi şöyle iğneliyorum bakın. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum ki eğri olmasın. dört santimden bir kez kıvırıyorum. Şöyle. Bir kez daha kıvırıyorum ve iğneliyorum. Şimdi iki ucu iğneledim ya, şu şekilde bakın. Böyle düzeltiyorum. Zaten arası kendiliğinden düzeliyor. Yani ara kısım kendiliğinden katlanıyor şöyle yapınca. Bakın burası direkt katlanıyor. Burayı da iğneliyorum ki dikerken kaymasın. Şöyle şu şekilde iğneliyorum. Şimdi gelelim diğer tarafa. Bakın uzun bir kumaş demiştik ya, elli, elli bir, elli iki santime bir yetmişlik bir kumaş demiştik ya, dikdörtgen uzun bir kumaş. Biz bir ucunu bu şekilde iğneledik. Bakın şöyle iğnelediğimiz kısım. Kumaşın diğer ucu, şöyle açıkta kalan ucu da hani içeriye geçirdiğimiz pat var ya, böyle yastığı içine geçirdikten sonra dil gibi bir şey olur, yastığı onun içerisine sokarız. Bu kısım da orası olacak. Bu kısmı da aynı şekilde şöyle daha ince olacak şekilde şöyle bir santim ve iki santimden şöyle iğneliyorum. Ve bu kısmı da dikeceğim arkadaşlar. Şöyle iğneliyorum. Burayı da iğneliyorum şöyle bir santimden. Şu şekilde arada kalan kısımları boydan boya dikeceğim. Şimdi ben bu dar kısmı şöyle buraları da iğneleyeceğiz. Bu dar kısmı ve şu iğnelediğim geniş kısmın şuralarından düz dikiş atarak geliyorum. Ha, şu da olabilir. Düz dikiş değil de buraya siz eğer piko makineniz varsa istediğiniz herhangi bir piko desenini de geçirebilirsiniz. Daha şık durur ama ben spor bir dikiş istiyorum. O yüzden düz dikiş dikeceğim. Şimdi buraları dikiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde dikimi yaptık. Geniş kısmı ve arka kısımda kalacak olan dar kısmın dikimini şu şekilde yaptık. Şimdi gelelim en önemli kısmına, katlama kısmı. Şimdi normal yastıkların eni elli santim, boyu yetmiş santim oluyor, oluyor hazır aldığımız yastıklarda biliyorsunuz. Şimdi o hale getireceğiz yastığımızı. Şöyle göstereyim, aydınlığını da açalım. Eni zaten elli bir elli iki santim demiştik dikiş payı ve overlock payıyla. Şimdi ben boyunu şu şekilde ön yüzünden ölçüyorum arkadaşlar. Buradan itibaren yetmiş santim, bakın şu şekilde ölçtüm, yetmiş santim. yetmiş santimden katlıyorum.
Bir yanını yetmiş santimden uzun kısmına doğru şu şekilde katladım. Şöyle katladım bakın arkadaşlar. Şöyle. Orayı iğneliyorum kırışmasın diye. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın bu kısımdan şöyle. Bakın şuradaki katlı kısım vardı ya, geniş kısım, ağız kısım. Kumaşı ucu ucuna getirdim. Bu şekilde yetmiş santim ölçtüm ve katladım. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Genelde katlayınca aynı oranı veriyor ama bazı kumaşlarda eğrilik ya da yamukluk oluyor dokusunda, o yüzden sıkıntı olabiliyor. Evet, burası da tam yetmiş santim. Katladığım yerden burayı da iğneliyorum. İki ucu da alt taraftan iğneledim. <clears throat> Şimdi gelelim şu kısma. Bu kısım, yani ağız olarak yaptığımız kısım dışarıda. Ve burada bir pay var değil mi? İnce kısım, aşacak kısmı, yani dil olarak geçecek kısmı yapmıştık. Bunu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın böyle getiriyoruz. Şu ayrıntıyı göstereyim. Burayı sıfır katlıyoruz şu şekilde. Kumaşın iç yüzü, kumaşın dış yüzü. Bakın katladığım kısım iç yüzey. Burası da iç yüzey. Şimdi şu şekilde katlıyorum. Şöyle. Şurası sıfır olacak yalnız. Buraya dikkat etmemiz lazım. Şu şekilde tamamen katlıyorum. Bakın. Katladım ve şimdi iğneleyeceğim. Evet, bu şekilde katladım. Aynı şekilde ucuca getiriyorum, gerdiriyorum ve bunu da bitiş kısmından iğneliyorum. Diğer tarafa gelelim. <clears throat> Bakın şöyle düzeltiyorum. Şu şekilde düzelttim. Tam ucundan katlıyorum içeriye doğru, üstüne doğru. Burayı iğneliyorum. Evet, iğneledik ve kumaşı düzeltiyorum ileriye doğru. Bu kısmı da bu bitiş kısmından iğneliyorum. Evet, iğneleme işlemimi bitirdim. Şimdi her köşesini bir gösterelim size. Büyük olduğu için bir saniye şöyle yapalım. Evet, kamerayı biraz kaldırınca görüş alanımız birazcık daha büyüdü. Bu şekilde gösterelim arkadaşlar. Eni elli bir buçuk elli iki santim, boyu yetmiş santim şu uzunluk. İki katı katladık ve şu kısmı da üzerine geçirdik. Her tarafı ters. Şimdi ne yapıyoruz? İğnelediğimiz kısımdan bir santim içeriden olacak şekilde makine dikişi geçiyorum ve aynı şekilde burayı makine dikişi geçiyorum. Ayrıca overlock makineniz varsa şu kısmı sökülmemesi için overlockla geçiyorum. Eğer overlock makineniz yoksa makinenizin zikzak ayarında, zikzak dikişinde köşeyi zikzaklıyoruz ki kumaş yıkandıkça artmasın, atmasın. Şimdi bir dikimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Şöyle yakından göstereyim. Dikimi ve overlock'u iki taraf için de bitirdim. Şimdi geliyoruz işin son kısmına. Şu şekilde yastık kılıfımızı çeviriyoruz. Şöyle köşelerinin çıkmasını da sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde yastık kılıfımız hazır. Bakın şu kısmı kapatıyoruz. Şöyle eni ve boyuyla yastık kılıfımız kullanıma hazır. Güzel günlerde kullanın. YouTube kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için